Evet arkadaşlar, size demiştim. Yarın oldu, şimdi videoyu çekeceğim. Hmm. Ne çeksek ne çeksek. Hadi oyun yükleyelim. Öğrenin sizin adını. T R. Lider benim adımı biliyorsanız. Oyun en güzel. Ben ileri yükleyeyim ya da ya. Hadi. Bakın. Ben size demiştim yarın video gelecek diye. Şimdi atıyorum videomuzu. Ne olsun videomuz? Bence buradan değil. Oyunlarımız. Nabot abort. Nabot abort. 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 Abort ne abort? Abort ne abort? Ne? Bu rap de benim için. Fuck. Fal. Hadi. Gidelim. Şimdi bu oyunu oynayalım. Ama yüklensin diye biraz bekleyeceğiz. Ben yüklenince gelim, geri geliyorum. Tamam mı arkadaşlar? Hadi. Evet arkadaşlar, size demiştim oyun yükleyeceğim diye. Buradan giriyor ya. Bir bu benim için. Bunu sileyim. Yüklenince geri geleceğim ama biraz Roblox oynayalım. Hatta şimdilik şunu oynarsak iyi olabilir.
No no. Neyse. No no yazın. Size de çıkar bu oyundan. Çok güzel bir oyun. Biraz beğeniyorsunuz. Hop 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 hop. Evet, ben böyle üstüne geçeyim. Hop. Şimdi böyle üstüne geçeceğiz. Hırbolar, hırbolar. Çocuklar. Gelin bakalım isterseniz yüklenmiş mi diye. Az kaldı yüklenmesine. Biz de ne oynayalım? Merak edersiniz bu oyunu gelen oynayalım. Bu ne lan? Hırbolar, Roblox mu oynamayacağız dedik. Bu kadar. Hırbo. Evet, şimdi giriyoruz. Roblox gösterdi bize. Biz evet böyle kanı kan akıtacak biraz. Bu neymiş ya? Skin. Ben böyle sizin işinize. Ben sizi korkutmak istemiyorum, amacım o çünkü. O yüzden böyle buradan yapacağım. Bakalım isterseniz eklenmiş mi? Az kalmıştı. altmış dokuz dakikamız var da. Bakalım, izleyin bakalım, çok yazacağım ben burada. Hayvan öyle hayvan. Reis Vil Ey Kara şimşek çattı yap. Diyor. İsterseniz bakalım, yani çok güzel bir oyun çıktı. Ben size amacım güldürmek. F E K R F Kayra.
Yayın. Jat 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 jat. Bu çocuk kafayı yemiş yemiş yemiş. Bizi böyle. Kırbular, kırbular. Hmm. Yükleniyor. Evet, şimdi oynayalım. Oynasın için. Direkt geçip ben gelim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi bakın. Ço gel lan. Misafir. Misafir. Benim adım. Sil. Nu. U. U. Nup. Çok. Ç. Çok. Çok. Sar ı bil meyve söyle. Meyve söyle. Ya beni sevmedi arkadaş. Beni sevmiyorlar. Neyse. Ay bugün de şimdi de yeni bir videoya geç. Arkadaşlar ben
Gel bunu götür.
devam hadi. Bir süper kahraman Hulk. Ah, Hulk. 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 Hihihi. Batman. B B B B Batman. M N Batman. Kırmızı, kırmızı. <laughs> Batman tabii ki arkadaşlar. Hulk ve Batman.
Ben daha çokum. Hadi nooblar. Arkadaşlar size demiyorum, onlara söylüyorum. Reklam gidip geliyorum. Hemen geri geldim arkadaşlar şimdi. Devam edelim. Karbolaş. K V Va T L K bir yumurta y O yo o yum ur ta t a ta
Memo. Hadi Aleyna aşağıda seni bekliyor kızım. Çabuk.
o
Abi ses.
c
Memo. Memo ne?
c a su su
Memoş.
su. Hır bu var ya.
Memoli.
Bana bir tane bile gelmedi.
Oğlum duyuyor musun? Hı?
Ne?
Hadi git Aleyna aşağıda seni bekliyor. A- aşağıda seni bekliyor. Çabuk.
Anne ben gideyim.
Hadi o tek kalmış zaten. Başka yok.
Ay ya bana bir milyon tane gösterdin ya.
Ya hadi Aleyna da götürdü. Aleyna yine yine götürdü.
Süperman.
Bak yine verdim götürdü.
Ben gidip geleyim. Hadi siz de izleyin bir sefer. Çıpırt çıpırt. Bir gün ben Roblox işte.
Hadi Mehmet.
Özer. Özer. Hani dur bir fight kaybı. Bir, bir taş lam a a tur u ü tür ü sön eşek e eş e ek k e eşek noob yazalım noob. Ya abi halk bir şey tutuyoruz. Ne? Neyse bugünlük videomuzda da sona geldik.